Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en düzgün, en kolay K yapımı anlatacağım arkadaşlar. Bir diğer adıyla şeytan bacağı yapacağız. Evet, şeytan bacağı veya K yapımına geçmeden önce beni ilk defa bu videoyla ziyaret ediyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan videolarımı beğenip yorum yapan, paylaşan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, benim böyle bir gri yazmam var. Bu gri yazmaya K yapacağız arkadaşlar. Şöyle ön hazırlık olarak zürafasını çektim, hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizler de bu şekilde zürafanızı yaparsanız çok da güzel olur. Zürafa mutlaka yapmak zorundasınız arkadaşlar. Aynı kendi ipinden K yapımı yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir de iğnem var. Evet. En baştaki zürafamıza ipimizi bu şekilde sabitledik. Şimdi aynı zürafanın içerisine pırpır yapacağız. Çok büyük değil, çok küçük de değil arkadaşlar. Bizim bu yapacağımız pırpır boyutu bütün yapacağımız K'nın boyutunu belirleyecek. Evet, şu şekil bir pırpır bizim için yeterli olacaktır. Hemen bu pırpırın içerisine girip düğüm atacağız. İğnemizi pırpırın içerisinden girdiriyoruz. Bu tekli gelen ipimizi önden, iğnemizin arkasından çiftli gelen ipimizi arkadan geçirip bu şekilde düğümümüzü atacağız. Atarken yan tutup öyle atıyoruz arkadaşlar. Tam ortalı bir şekilde düğüm atmadım gördüğünüz gibi. Şimdi hemen yanındaki zürafamıza aynı boyda ipimizi indiriyoruz. Şöyle çok yavaş yapıyorum arkadaşlar. Sizler de yapın diye. Aynı boyda ipimi indirdim. Gördüğünüz gibi 3 tane ipimiz oldu. 1, 2, 3 tane ipimiz oldu burada. Şimdi bu üçünden belini bağlayıp düğüm atacağız arkadaşlar. O yüzden şöyle ilk biraz zorlanabilirsiniz ilk yaptığınızda, daha sonra kolaylaşacak. Hemen üçünün altından iğnemi girdirdim. Tekli gelen ipimi önden, çiftli gelen ipimi arkadan bu şekilde Çekip şöyle tam ortalı bir şekilde şöyle de göstereyim. Düğümümüzü attık. Bakın hepsini birlikte bağladım. Şimdi şurada şu boşluktan iğnemizi girdirip düğümümüzü atacağız. Buradaki püf nokta, düğüm atarken mutlaka ipinizi şu şekil yan tutup öyle çekin. Evet. Buranın püf noktası bu arkadaşlar. Direkt yukarı değil, yan tutup öyle çekeceğiz ipimizi. Şimdi yandaki zürafaya ipimizi indireceğiz. İpimizi indirirken buradaki boyu takip edeceğiz arkadaşlar. Çok uzun boylu veya kısa boylu olmayacak. Aynı boy üzerinden yapacağız. İpimizi indirdik. Şimdi yukarıya tekrardan çıkıyoruz. Gene aynı şekilde düğümümüzü atıyoruz. Dediğim gibi şöyle yana alıp ipimizi öyle çekiyoruz. Bakın püf noktası bu arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafamıza ipimizi aynı boylarda indiriyoruz. Şöyle ayarlayın, çekin. Bakın aynı boyda. Şimdi şu aradan giriyorum. 3 tane, gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane burada ipimiz oluştu. Şöyle alttan giriyorum. Tekrardan tekli ipimi önden, çiftli gelen ipimi arkadan alıp ortaya düğümümüzü yapıyoruz. Evet. Ve şuradaki boşluğa girip gene aynı şekilde yandan düğümümüzü atıyoruz. Yan atıyoruz arkadaşlar. Dikine değil, gördüğünüz gibi. Şöyle de düzelteyim. Evet, ikinci K'mız oluştu. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan inişimizi yapıyoruz. Buradaki indiğimiz yere geri çıkıyoruz. Çıkarken şöyle yana alıyoruz ipimizi. Öyle çekiyoruz. Aynı boyda tekrardan alt zemine iniyoruz.
Bu şekilde 3 tane yaptıktan sonra tekrardan alttan giriyoruz. Tek ipimizi önden, çift gelen ipimizi arkadan alıp şöyle tam ortalı bir şekilde düğümümüzü atıyoruz. Hemen şu aradaki boşluğa tekrardan çıkıp düğümümüzü yan çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok düzgün, çok güzel bir şekilde şeytan bacaklarımız oluşuyor. Hemen bir adet daha yapıyorum. Alttaki zürafama ipimi indiriyorum. Tekrardan yukarı çıkıyoruz. Düğümümüzü atıyoruz. Atarken bu şekilde yan tutup ipimizi o şekilde çekiyoruz. Hemen aşağıdaki zürafamıza ipimizi indiriyoruz. Ve alttan girip 3 tane ipimizi ortadan düğüm atıyoruz. Ve boşluktan girip tekrar yan bir şekilde, ortadan değil şöyle yandan düğümümüzü yapıyoruz. Önemli olan burada yandan düğümlerimizi yandan, püf noktası bu arkadaşlar, yandan atılması. Böyle güzel düzgün K yapmanın sırrı bu arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay. Düğümlerimizi yandan attığımızda düzgün bir şekilde. Bir de arkadaşlar pırpır boyunuzun ayarını iyi yapın. Az veya çok çekmeyin. Düzgün dursun. Bu şekilde hemen üçünü birden yandan düğümümüzü yapıyoruz.
Evet. Şimdi ben biraz ilerleteyim. Siz de ilerletin. Gelin arkadaşlar. Bu şekilde ben şeytan bacaklarını yani K'yı ilerlettim. Ben bu şekilde ipim bitene kadar alt K'sını yaptım arkadaşlar. Şimdi bir üst sırayı göstereceğim. Bu da K'nın üstüne yapılan bir aşama. Hemen en baştaki boşluğuma ipimi bu şekilde sabitledim. Şimdi burada zürafa yapacağız. Şu altta yaptığımız gibi zürafa yapacağız. Şöyle hemen şu aradaki boşluğumuza iki tane dolayarak zürafamızı yapıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa şöyle ayarlayın. Yapın. Hemen yanındaki boşluğa, yani her boşluğa bu şekilde zürafamızı yapacağız ve K'mız daha güzel duracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi modelimizi tamamlamış olacağız. Bunu arkadaşlar ister yazmalarda, isterseniz mevlüt örtülerinizde, isterseniz havlu kenarlarınızda uygulayabilirsiniz. Bu K'yı iri model sevenler bunu mutlaka denemeli. Çok güzel duruyor çünkü. Evet, ben bu şekilde ilerleteyim. Geleyim, sizler de yapın arkadaşlar. Evet, ben ipim bitene kadar devam ettim arkadaşlar. Evet, çok düzgün, şahane bir K yapımı oldu. Bugün sizlere K yapımı yani şeytan bacağının tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizlere bir faydam olmuştur arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen, dinleyen, takip eden, yorum yapan, beğeni bırakan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İlk defa beni bu videoyla kanalımı ziyaret eden, gelen arkadaşlarım da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirse yeni çekeceğimiz bütün videolardan, yeni modellerden ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan dediğim gibi herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bugünlük de bu kadar. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.